Almanya mı güzel bura mı?
Ya bu bizim memleket gibi memleket yok.
Değil mi? Bak nasıl oynuyor. Herkese selam arkadaşlar. Bugün uzun uzun aradan sonra, zayıfladıktan sonra tekrar Rize'ye geldim. Şimdi Formulaz'ın yanına gidiyoruz arkadaşımla. Tahta araba yarışı yapacağız. Otostopla gidiyoruz. Ya tahta araba yarışı yapmayacağız. Tahta araba yarışı yapanları izleyeceğiz. Red Bull sponsor. Birçok kez duymuşsunuzdur Formulaz. Şimdi oraya gidelim bir görelim nasıl bir şeymiş bakalım. Otostopla çıkıyoruz. Şimdi size etrafı göstereyim. Ee, buranın havası, konumu falan yine efsane. Bak şöyle bir manzarayı direkt göstereyim. Böyle. Bu da burada bizle oynamak istiyor. Bakın şöyle çaylar, manzaralar. Şimdi yürüyeceğiz, otostop çekeceğiz. Bir dört kilometremiz var. Sonra Red Bull'dan bildiğime göre orada bedava Red Bull dağıtılıyor. Ondan içeriz değil mi? <laughs> Yani onu bir içeriz. Öyle. Tahta arabaları görür geliriz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Videoyu kapatır kapatmaz hemen bir otostop bulduk arkadaşlar. Şu an kasadayız. Direkt Formulaz'a gidiyor diye biliyorum. Kasadan inelim, ona göre videoyu devam ederim. Arkadaşlar şu an geldik, size etrafı göstereceğim. Bakın böyle. Şu an burası başlangıç alanı büyük ihtimalle. Burada bir sürü Red Bull arabaları var. Red Bull falan verecekler diye düşünüyorum. Ama ortam çok iyi. Ama burada da yarışanlar var. Tahta arabaları görüyorsunuz bak. İnelim mi? Her yerde formulaz yazıları. Ana dönere bak. Bir sürü protokol şey var. Araç var, jandarmadır, odur budur. Vallahi otostopla atlayıp T dağın neresine kadar geldik. Bir sürü jandarma var ama burada. Çekmemeye çalışırım onları. Abi çok teşekkürler, iyi günler. Bak böyle göstereyim. Yüksekliğe bak.
Bayağı yüksekteyiz. Başım döndü benim ha.
Hmm. Şimdi gidelim tahta arabaları göstereyim ben.
Senin oldu değil mi?
Evet, evet, bir şey oldu ve oksijen fazla geldi. Tunca Belediyesi burası. Ama güzel belediyeymiş, ben beğendim. Şöyle
Şu dereye göstersene.
gösteriyorum. Burada arabalar var. Yarışacak arabalar.
Böyle burada toplanıyorlar, sonra kalkacaklar.
Hani Laz Bulaz nerede?
Vallahi baktım ben de yok.
You work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
Burada Red Bull arabaları var bak. Ama verirler mi bilmiyorum. Şimdi bayağı bir insan var burada. Bayağı da insan geliyor yabancı ülkeden falan. Şu arabanın güzelliğine bak. Hamur çıkarmışlar buraya.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
Vay, gerçekten iyi.
That's what it takes.
Bak burada kameralar falan var. Burada sponsor markalar var. Böyle bir yol. Şöyle aşağı inecekler.
Do all to win it, I do what's right. Push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall.
Şöyle bir yere oturduk. Her yeri net görebiliyoruz böyle. Tabi başlamasına daha çok var herhalde. Şu ilerideki ekrandan nasıl yapıldığını falan gösteriyor. Önceki yarışları gösteriyor. Büyük ihtimalle yarışın devamını o ekrandan izleriz. Zaten buradan başlanacak. iki kilometrelik bir rota var.
Never be the same, 'cause that's what it takes.
Şimdi bayağı insan geliyor. Bayağı kalabalık olacak. Ee, ne zaman başlar bilmiyorum ama bayağı bir insan var şu an. Şu an düzenleme yapıyorlar ve ilerideki Çaykur Rize bayrağına bakın. Çok büyük. Başlayacak az kaldı, o yüzden biraz düzenleme yapıyorlar. İnsanlar da geliyor. İlk başta kırk yaş üstü yarışacakmış. Şimdi arabaları buraya koyuyorlar. Şimdi orada videoya çekiyorlar. İlk başta biraz daha yaşlı kesim başlayacak. Daha sonra genç kesime doğru gidecek. Bayağı bugün bugün full buradayız herhalde. Diyor.
Bu güzel etkinlik Rize T V ekranlarından canlı olarak yayınlanacak.
Bakın şu an aşağıda T R T Haber röportaj yapıyor arkadaşlar. Şurada T R T Haber röportaj yapıyor.
Ve Rumeli T V e, şeklinde yayınlanacak iki ayrı televizyon.
Şimdi daha demin gördüğünüz adam yine bir patlatma yapacak. Ve buradaki dört yarışçı başlayacak. Öyle iki kilometre bütün dağı gidecekler. Birazdan başlayacak. İlk yaşlı kesim gelecek. Daha sonra burada genç kesim var. Şurada. Onlar çıkacak, buraya gelecek. Pit stop burası arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Eğer bir şey olursa yapabilirsem yakından tahta arabaları çekeceğim. Daha demin zaten gösterdim.
Seni bekliyoruz. Efendim biz de Tunca olarak coşkulu bir cesaret alkışı alalım. Haydi Tunca!
Başlıyor. Evet, on üçüncü. Red Bull Formula.
Başlıyor!
Başladı.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me and what
Arkadaşlar Red Bull balonu çöktü. Şimdi onunla uğraşıyorlar. Şimdi üçüncü yarışa başladık. Biraz görevliler geldi. Büyük Ardeşen Belediyesi falan geldi. Bir de bu balonu şişirdiler. Şimdi tekrar yarışacaklar.
one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and
Şu an saymadım kaçıncı yapıyoruz. Tekrar başladılar.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Bugün buradayız.
If you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Teşekkür ediyoruz. Aramızda Sayın Başkanımıza hoş geldin diyoruz. AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Terzi ve İlçe Yönetim Kurulu üyesi üyeleri aramızda.
Protokolde konuşma yapıldı. Bayağı uzun bir süre. Şimdi yarışa tekrar başlanacak. Onu dinledik. Yemek yedik. Öyle yorgunuz biraz, oturuyoruz.
Yine İl Genel Meclis Üyesi İbrahim Önder Bey.
Bakalım devam edelim.
Ring, how you take a fucking swing. Do you got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Arkadaşlar şimdi en iyi arabaya açık arttırmayla oy yapacaklar.
Başkanım, açılışı nasıl yapıyoruz?
Yani en çok parayı veren bu birinci olan arabayı alacak.
Başkanım, evet, birinci olacak olan, aracın sahibi olacak olan ağayı seçeceğiz.
Bakalım şu an kaç para verilecek.
beş bin lirayla başlıyormuşuz, bakanım söyledi.
beş bin lira geldi.
Başkanım, beş bin dedi başkanımız.
Evet, yok mu arttıran diyelim? Evet. <laughs> Evet. Ardeşen Belediye Başkanımız beş bin T L ile kapıyı açtı. Evet, yok mu arttıran diyoruz. Yok mu arttıran diyoruz. Şöyle, evet, Mesut Topal on bin T L diyor.
on bin lira geldi arabaya.
Evet. İsmail Kuyumcu on iki bin T L diyor. Evet, Ramazan Topçu B K Kırtasiye on dört bin T L diyor.
on dört bin lira oldu arkadaşlar.
on beş bin T L geldi.
on beş bin lira oldu.
Red Bull'dan on beş bin T L geldi. Yok mu arttıran? Başkanım buyurun. on yedi bin beş yüz. Tunca Belediye Başkanımız on yedi bin beş yüz diyor.
on yedi bin beş yüz dedi. Bence bunun bir yirmi bine falan yolu var. En son size söyleyeceğim.
on sekiz bin beş yüz diyor Formula Derneği Başkanımız.
on sekiz bin oldu. Az kaldı.
üç, iki, bir diyoruz ve Sayın Bakanımıza otuz bin T L'ye aracı satıyoruz ve
Arkadaşlar tam otuz milyara otuz milyara tahta araba aldılar.
Sayın Bakanımız otuz dediyse ben bakanımın e, onuru olarak kırk bin liraya bakanıma satıyorum.
Başkan otuz milyara tahta araba aldı. Artık güle güle kullansın. otuz milyar.
Belediye Başkanımız yapacak.
Arkadaşlar tam videoyu kapattım. Bir kişi daha çıktı. on bin daha verdi. kırk bin lira oldu. kırk bin liraya tahta araba aldılar. Artık bir şey di- diyemiyorum.
Evet, başkanımızın startıyla inşallah bu yılki iki
Yapacak bir şey yok. Şimdi final yarışı olacak. Şimdi birinci geldi. Ondan sonra bakalım gösteri gösteri olacak. Ödül falan verecekler. Sonra bitiyor. Birinci olan araba bu arkadaşlar. Ödül. Adamın elinde bulunanlar kupa gibi bir şey.
muhteşem bir tasarım olmuş, sıra dışı bir tasarım olmuş ve bugün
Şimdi adamı bir yere bindirdiler. Onun karşısına Red Bull koyacaklar. Adam kaç kilo gelirse o kadar kilo Red Bull'u hediye verecekler. Bakın.
Doldurun, doldurun.
Arkadaşlar bir günün sonuna daha geldik. Bugün şöyle kısa bir özet geçeyim. Red Bull yarışı oldu, tahta arabalar yarışı. İşte kadınlar yarıştı. Ondan sonra en iyi tahta araba yarışın şeyine, şekline e, adamın kilosu kadar Red Bull verdiler. İşte birinciye tam altın, ikinciye yarım altın falan hep böyle bir ödüller oldu. Açıkçası nasıl bir gündü? Güzeldi ama bazı anlar sıkıcı oldu çünkü tahta arabaları bir kere görüyorsun, diğerlerini ekrandan izliyorsun falan. Bir de çok konuşma yaptılar, fazla konuşma yaptılar. Genel olarak çok güzeldi ama genel olarak da da sıkıcıydı. Böyle bir video oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi e, bayağı uzun bir yolu otostop çekerek gitmeye çalışacağız. Aslında akşam konser vardı ama konsere duramayız çünkü otostop yolumuz var. Öyle yani bayağı uzun bir yol bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın, bay bay. Evet, şu an Ardeşen'e bayağı bir fazla yol var. İlk bir beş dakika yürüdük. Hemen otostop bulduk. Sizce kaç otostopta Ardeşen'e gideriz? Hemen şu an yoruma yazın. Manzarayı da göstereyim. Enayiler yürüyor. Evet, dediğim gibi beş dakika sonra indik şu an. İlk arabamızı şey yaptık. Büyük ihtimalle gidene kadar şu an araba festival devam ettiği için yolda araba yok. Gidene kadar bir on araba değiştireceğiz. Bayağı da bir yol yürüyeceğiz. Evet. on beş dakika yürüdük. Yine bir şansa araba bindik. Böyle kasalı bir araba. Bakalım bizi nereye kadar götürecek.